Çok video çekiyorum ya, donuyor. Şu temiz otu yıkadım. Şurada kızıma çorba yaptım. Benim kızım böyle evlendiği zaman annesi hiç onun gözünü bir işte bırakmadı. Şu yemek takımları falan da var. Bunlar onları koymadı. Şey, dolap bir şey olur diye ağırları koymadı. Benim boyum da şu <laughs> yetişmiyor ya, orayı açamıyorum. Canlarım benim, ağzımda laf kaldı. Gittim seher şey yaptı bana. Ben de getirdim. Geri çekiyorum. Canlarım benim. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? İnşallah siz de iyisiniz. Ben de işte dün biraz ufak tefek iş gördüm. Kalktım. Sabah çamaşır makineye attım. Balkonu dün yıkayacaktım. Geç oldu. Balkonu ben halı serdiğim için siliyorum. Biledeyle. Bazı yıkıyorum, üstünü süpürüyorum kenarlarını. Dedim geç oldu, rahatsız olmasınlar diye sabah kalktım. Balkonu sildim, süpürdüm, süpürdüm. Biledeyle sildim. Şey yaptım, çöpler vardı, çöpleri döktüm. Kayfaltı hazırladım. Bir kayfa içtim. Namaz kıldım. Ulaşına kayfa, kayfaltı hazırladım. Beyim de zaten sabah kalktıydı. Erken kalktıydı, yürüyüşe gittiydi. Kayfaltı ettik. Bugün pazar, herkes evde olur. Öyle canlarım işte. Öğlenden sonra namazını kıldım, seyre geldim. Bebeğimizi yıkadık. Yarın seher doktora götürecek bebeği kontrole. Yarın işte iki hafta olacak. Allah izin verirse on beş gün sonra kırkı çıkıyor. Ya işte ben de gelip gidiyorum. Kendi evimde kalıyorum. Bir, bir gün kalıyorum, bir gün kalmıyorum. Diğer zamanları hiç kalmıyorum, gelip gidiyorum. Öyle işte canlarım. Bugün de bizim Aksaray biraz yağmur. Yağmur derken bir yağdı. Akşam yağdıydı. Şimdi de az bir şey yağdı, geri bıraktı artık. Eski sıcaklar yavaş yavaş gidiyorlar canlarım benim. Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz? Sizin de pazarınız inşallah iyi geçmiştir, yazınız iyi geçmiştir. Tatile gidenler, gezmeye gidenler.
Allah hepsini kaza bela da sirgesin. Ayakları ayağınız taşa değmesin. Sayın sevgili takipçilerim, canlarım, bacılarım, kardeşlerim. Sizi tanışmak isterim. Evime gel, benim evime gelin. Her zaman kapım size açık. Nebahat bacınızın, Ayşe bacınızı bir çayınızı için. Birbirimizi tanırız, birbirimize bacı kardeş olduk zaten canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Beni iste Almanya olsun, yurt dışı olsun, dünyanın neresinde olursa olsun hepsinin takipçilerim Allah işlerinizi, güçlerinizi rast getirsin, iyilerine karşılanın. Allah kesenize bereket versin, işe gidenler bol kazanç versin, kaza belada sizi sirgesin, ayağınız taşa değmesin, çoluk çocuğunuz içinde mutlu olun, bacılarım, kardeşlerim, benim komşularım olsun, sevdiğim kişiler olsun. Hepsine üzülürüm, kimsenin ayağı taşa değmesin, kimseyi kötü şerrinde hepsini, hepsini karşılaştırmasın. Ee, iyilerine karşılayalım canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. Sizin de pazarınız hayırlı olsun. Haftanız iyi gitsin. Ye, kayfaltı edenler bal şeker olsun. Evinde oturanlar, kayfaltı edenler, kalkanlar, gezenler hepsi Allah kimsenin ağzını tadını bozmasın. Canlarım benim, Nebahat ablanızın, Ayşe bacınızın hayatı bu. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Canlarım benim. Sizinle konuştuğum zaman sanki huzur duyuyorum. Ben zannettim ki sizi yıllarca tanımışsın. İyi ki bu kanalı açmışsın. İyi ki sizinle sohbet ediyorum. Canlarım benim. Benim bir bacım, bir kardeşim oldunuz. Hepiniz beni izliyorsunuz. Abonelerim yükseliyor. Nebahat Ayşe bacınızı destekleyin. Bacınıza abone olun. Canlarım benim. Nerede izliyorsanız, İstanbul olsun, Ankara olsun, Almanya olsun. Hani bir daha söylüyorum. Ablanızı abonesiz bırakmayın. Abone olun, ablanızı izleyin. Canlarım benim. Hadi hayırlı akşamlar olsun. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun canlarım benim. Video dolduydu. O bazı şeyleri sildik. Geri yüklüyorum canlar.